Tarih altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki. Bir gece yarısı üç fidan koparıldı dalından. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan. Ve karanlığın içinden umut dolu bir ses yankılandı o an. Yaşasın tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye mücadelesi verenlere selam olsun. Sizleri devrim ve demokrasi şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde derin izler bırakan üç yiğit insan, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan'ın anısı için bugün burada toplandık. Onlar yalnızca birer isim değil, birer simge oldular. Genç yaşlarında halk için, eşitlik için mücadele etmenin ne demek olduğunu bizlere gösterdiler. Onlar yalnızca birer isim değil, birer simge oldular. Genç yaşlarında halk için mücadele etmenin ne demek olduğunu bizlere gösterdiler. Dar ağacında üç fidan demek, susmayan vicdan demektir. Gözleri bağlı, yüreği açık giden üç yoldaşın bizlere bırakmış olduğu mücadeledir. Onların idamı bir devri susturabileceği sananların korkulu çabasıydı. Ama bilmedikleri bir şeyler vardı. İnançla yürüyenler asla unutulmaz. Bugün onların sesini duymak, düşüncelerini yaşatmak, onların hayalini kurduğu özgür toplum için mücadele etmek sorumluluğumuzdur. Onların mücadelesi gençliğin direnişinde, halkın kararlılığında ezilen her yürekte yaşamaktadır. Çünkü biliyoruz ki onları unutanlar yarınını kaybeder. Unutmadık, unutmayacağız.
Tarih altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki. Saatler sabaha yaklaşırken Ankara Ulucanlar Cezaevinde üç fidanı, Deniz Gezmiş'i, Yusuf Aslan'ı ve Hüseyin İnan'ı dar ağacına gönderdiler. Ne hukuk vardı orada ne vicdan. O gün dar ağacına çıkan sadece üç beden değildi. O gün asıl yok etmek istedikleri özgürlük, eşitlik ve bağımsızlık umuduydu. Ama yanıldılar. Çünkü denizler ölüme yürürken bile halklarına, yoldaşlarına, mücadelelerine ihanet etmediler. Başlarını eğmediler. Çünkü onlar sadece bir isim değil, bir halkın sesi, bir gençliğin onuru oldular. Deniz Gezmiş'in son sözü, yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği, kahrolsun emperyalizmdi. Bu sözler bir vasiyet değil sadece, Bir, bir mücadelenin pusulasıdır. Yusuf'un gözlerinde korku değil kararlılık vardı. Hüseyin'in yüreği öfkeyle değil inançla çarpıyordu. Onlar ölüme değil tarihe yürüdüler ve biz bugün onların adını onurla anıyorsak bu halkın hafızasının susturulmayacağının kanıtıdır.
Bilmem ki ne söylesem mi gezer dilimin içinde. Beyaz beyaz güller bitti kızıl gülümün içinde. Beyaz beyaz güller bitti kızıl gülümün içinde. Köyümüzden göçürdüler, zorla zapta geçirdiler. Ak güvercin uçurdular bunca ölümün içinde. Ak güvercin uçurdular bunca zulümün içinde. Emekçiyim bu ne duruş, kimden miras bu yalvarış? Neden kimle niye barış bunca ölümün içinde? Neden niye kimle barış bunca zulümün içinde? Köyümüzden göçürdüler, zorla zapta geçirdiler. Ak güvercin uçurdular kanlı ölümün içinde. Beyaz beyaz güller bitti kızıl gülümün içinde. Ak güvercin uçurdular bunca kıyımın içinde. Dost.
İşte geldik gidiyoruz, hoşça kal kardeşim deriz.
Biraz çakılından aldım, hoşça kal kardeşim Deniz. Biraz basma sultan, hoşça kal kardeşim Deniz. Tozlu sultan birazcık, hoşça kal kardeşim Deniz.
Amerikan rüzgarları esiyordu. Dünyadaki birçok üniversitede öğrenci isyanları baş gösteriyor, Sovyetlerin de etkisiyle sosyalizm hızla tırmanıyordu. Şüphesiz ki bu akım Türkiye'yi de etkileyecekti. Bu etki altmış sekiz kuşağı denen bir kuşağı ortaya çıkardı. Bu kuşakta bir isim fazlasıyla ön plana çıkacaktı. Deniz Gezmiş. Deniz Gezmiş hayata merhaba dediğinde tarihler yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk yediyi gösteriyordu. Annesi bir öğretmen, babası ise Milli Eğitim'e bağlı bir müfettişti. Deniz üç kardeşten ortanca olanıydı.
Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı kime kaldı? Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı kime kaldı? Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdu birbirine, denizine aldandı. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdu birbirine, denizine aldandı.
Acının surlarında ateşler yaktı. Vuruldu şehirler soluksuz kaldı. Kendine çekildi bütün zamanlar. Gölgeler orada kaldı. Acının surlarında ateşler yaktı. Vuruldu şehirler soluksuz kaldı. Kendine çekildi bütün zamanlar. Gölgeler orada kaldı.
Yenilmişsem elim kolum bağlı, boynumda yağlı ip gelip dayanmışsam dar ağacına. Dudaklarımda yarın, gözlerimde yarınlarda. Unutmak mı gerek seni? Kapılar kapalı, tutulmuşsa gece. Kapkara yollar, sıcacık bir sevgi, susma, sunmayacak mıyım insanlara? Bakmayacak mıyım yarınlara? Seslenmeyecek miyim insanlara?
Hüseyin İnan, Yaşıyor! Mahir Çayan, Yaşıyor! Ulaş Bardakçı, Yaşıyor! Sinan Cemgil, Yaşıyor! Vedat Demircioğlu, Yaşıyor! Taylan Özgür, Yaşıyor! Kadir Manga, Yaşıyor! Alparslan Özdoğan, Yaşıyor! İbrahim Kaypakkaya, Yaşıyor! Tüm devrimci kadınlar, Yaşıyor! Tüm devrimci kadınlar, Yaşıyor!